Sevgili izleyenler, şimdi Amed'e gideceğiz. Şair, yazar, editör Meral Şimşek ile yazarlık ve şairlik serüvenini konuşacağız. Yayınımıza hoş geldin Meral, merhaba.
Hoş buldum Füsun Hocam, merhabalar.
Evet, edebiyat, şiir dendiğinde, genel olarak yazma, çizme, düşünsel işler dendiğinde hep erkek işi olarak görülür. Sen bunu tersine çeviren kadın yazarlardan, şairlerden birisin Meral. Yazarlık ve şairlik serüvenine ilişkin bize neler anlatmak istersin? Hangi noktalar seni buraya itti? Neden edebiyat ve şiir dedin diye sorsam neler söylersin bize? Buyur, söz sende.
Çok teşekkür ederim. Öncelikle bizi izleyen herkesi selamlıyorum ve sevgilerimi yolluyorum. Şöyle söyleyeyim, aslında bilinçli bir yola çıkış olmuyor bu ne yazık ki bizim için. Ve bilinçsiz bir şekilde yola çıktığımız için de çok hırpalanıyoruz ve çok sendeliyoruz. Şiir ve edebiyat bence kadını tamamlayan, kadın da şiir ve edebiyatı tamamlayan iki unsur. Benim için çok küçük yaşta başladı, daha önce de söylemiştim. Ve zaman içerisinde çok çalışarak ilerledim aslında. Hala çok uzun bir yolum olduğunu düşünüyorum. Çünkü sonsuz bir dehliz bu. Asla tükenmeyecek ve sonu gelmeyecek bir dehliz. Mutluyum bu yolda ilerlemekten. Bu yol uğruna acı çeksem de mutluyum.
Peki ne tür sorunlarla karşılaştın? Yani dedin sorunlarla karşılaşıyoruz. Hiç kuşkusuz düşünsel işler, masa başı işler söz konusu olduğunda, üretmek söz konusu olduğunda bir dizi sorun yaşıyor her bir kadın. Dolayısıyla sen somutlaştırabilir misin? Ne tür sorunlarla karşı karşıya kaldın? Mesela yeni kitabın çıktı, ona da gelecek sıra ama neler senin önünde engel teşkil etti diye sorsam.
Aslında önce genel sorunlardan biraz bahsetmek istiyorum. Genel anlamda kadınlar erk sistemleri içerisinde devlet engeliyle, erkek engeliyle ve aile engeliyle ne yazık ki çok fazla karşılaşıyorlar. Bu yeryüzünün kaçınılmaz hakikati. Sadece bizim yaşadığımız coğrafyada ya da Kürdistan'da değil. Ama ben kendim özele inersem tabii ki yazdıklarımın içeriği dolayısıyla çok ciddi bir devlet baskısıyla karşı karşıya kaldım.
Peki davalar konusunda şu anda gelinen aşamada durum nedir? Çok kısa kısa yanıtlar veriyorsun Meral. <laughs>
<laughs> Davalar konusunda
Biraz daha ayrıntı istiyorum ben esasında.
aslında Füsun Hocam sizin karşınızda her zaman çok fazla heyecanlanıyorum.
<laughs> Yok, olmaz.
Size olan sevgimden kaynaklanıyor.
Şöyle söyleyeyim, davalar evet, ödüllerimden ve yazdıklarımdan ceza aldım ne yazık ki.
Evet.
Üyelikten beraat aldım ama her ikisi de istinafta şu anda. Ancak Yunanistan serüvenim oldu, izleyicilerimizin bir kısmı ve siz de biliyorsunuz.
Hı hı.
Ondan da hala yargılanmaya devam ediyorum. Akabinde o zaman devam edeyim aslında. Bu problemi sadece ben yaşamıyorum.
Hı hı.
Bugün dışarıda olan ve cezaevine girmeyi bekleyen onlarca Kürt yazar var. Bir Kürt olduğum için Kürt yazarları dile getiriyorum. Kadınlar çoğunlukta diye biliyorum. 100'ü aşkın, hatta 120'yi aşkın tutsak yazarımız var. Yani bu problem aslında bana özel değil. Bu problem bizim Kürt olmamızla alakalı. Bu Meral olmakla alakalı bir durum değil. Ama aynı zamanda Kürt ve kadın olduğumuz zaman ne yazık ki bu devlet sistemi bizim üzerimize çok daha fazla geliyor. Çünkü biz onların aslında yaptıklarını edebi bir dille yeryüzüne ulaştırmaya çalışıyoruz ve bunu biraz estetize ederek anlatmaya çalışıyoruz. Hal böyleyken de bize uygulanan baskı çok daha artıyor. Bir de en nihayetinde biz zaten eril sistemlerin ve bir erkek duvarına çarpıyoruz sürekli. Birkaç duvara peş peşe çarpınca da aslında biz daha fazla güçleniyoruz bence.
Meral, şimdi engellerden bahsettin ama aynı zamanda herhalde seni kararlı kılan noktalardan birisi de esasında hani bazen ne kadar çok taşlanırsan o kadar iyi iş yapıyorsun anlamına gelir ya. Roman var, öykülerin var, şiirlerin var. Bunlara dair kısa kısa bilgiler verebilir misin bize?
Evet, daha önce 3 şiir kitabım ve bir romanım çıkmıştı. Birkaç baskı yapmışlardı. Şimdi de aslında biraz önce ulaştı elime. Arzela, ona kızım diyorum. <laughs> Onun yüzünden de çok şey yaşadım.
Yani buram buram taze ekmek tadında şu anda, değil mi?
Evet, hala kokluyorum onu, hala kokusu var. Arzela bir öykü kitabı. İlk kez bir öykü kitabı çıkarıyorum ve aslında şöyle, öykü serüvenim çok sürpriz bir şekilde başladı benim. Bir öykü seçkisine davet usulü bir çağrı yapıldı ve ben oraya bir öykü yazdım. Ve o öykü İngiltere'de aslında bir seçki yapıldı ve ben o seçkiye girmeye hak kazandım. Hal böyle olunca ben öykü yazabildiğimi anladım ve öykü yazmaya devam ettim. Daha sonra işte birkaç yarışmaya daha başvurdum. Onlardan ödül aldım. Ama İngiltere'deki bir seçki aslında çokça yanılgılar yaşandı bu konuda. O bir edebiyat ödülü değildi, o bir edebiyat seçkisiydi. Bunu da sizler aracılığıyla bir kez daha düzeltmek istiyorum. Çünkü birkaç yanlış haber yapılmıştı. Sonra ben öykü yazmaya devam ettim ve 7 öykü oluştu. Sonra ben bu 7 öyküyü bir araya getirdim ve Arzela Bir Arzela doğdu ama Arzela öyküsü benim yargılanma sebeplerimden biri. O yüzden benim için çok özel. Çünkü bu benim için bir zafer, bir direniş öyküsü. Herkesin bir direniş öyküsü vardır. Evet, Nar Lekesi de benim direniş öykümdü ama bu çok farklı bir direniş öyküsü. Çok şey geldi başıma bu yüzden. O yüzden kızım diyorum ona.
Peki Meral, Arzela'ya döneceğiz birazdan. Çünkü biraz daha ayrıntılı konuşmak istiyorum Arzela üzerine ama şiirlerinden bazı örnekleri ben paylaşmak istiyorum. Müsaade edersen birlikte İncir Karası'nı dinleyelim yine senin sesinden. Hemen sonrasında söyleşimize devam edelim.
Elbette. İncir Karası. Gökten düşen elma yalanlarını sıraladığınızda zihnimize, ölüm düştü bilincimize. Nehirler kuruttuk, yollar eskittik. Takvimler boyu uzadı öfkemizin sesi. Bulmak için sisin ardındaki renklerin turkuaz cümbüşünü, kırağa çalınmış düş olduk. Gül mü ateşe hardı, ateş mi güle nardı? Bilmedik, gezindik. Nal sesleri sarhoştu artık. Anahtarlar kırık, kerpiç evler yitirmişti anlamını. Kasabalı yolculuklarda ezberledik sürgün acısını. Sırtlanırken aidiyet ülkemizi, her yeni yol boyu yıldızlar döküldü yüzümüzdeki esrik yaralara. Bir olunmazın bilmecesinde yıkıldı Nemrutlar vurgunu adımlarımız. Gülüşü yaralı kentler kaldı bize. Nar efkarlı, hüznü incir karası. Dize döktük bin yıllar sonra, öfke kını rüyalarımızın kekeme zamanlı kasrında. Ey Ademoğlu, öğrendik yaşamın devri daim sırrını. Yol nedir ki canın içindeki narda? Ya hakikat kaç ölçek vurur yüreği kemiren avluda? İncir Karası.
Evet sevgili izleyenler, şair yazar Meral Şimşek'le söyleşimize, sohbetimize devam ediyoruz. Kaldığımız yerden devam etmek istiyorum Meral. Hemen Arzela'ya dönmek istiyorum. Bütün öykülerin ana karakterini kadınlar oluşturuyor. Neden Arzela? Neden kadın karakterlerden oluşan bir öykü dokusundan oluştu Arzela kitabın? Biraz bu konuda bize bahsedebilir misin ayrıntıları?
Elbette ama hocam çok büyük bir tesadüf oldu. Ben İncir Karası'ndan da ceza aldım. Çünkü Şehit Deniz Fırat ödüllerinden birincilik almıştı. Şimdi Arzela'ya geçelim. Arzela, ben Arzela'da bir ülke kurdum. Gelecekte Kürtlerin kurduğu bir ülke 2046 Mahabad Cumhuriyeti'nin 100. Yılına atfen yazılmış bir ülkeydi, öyküydü ve bir ülke kurmuştum. Hayali bir Kürdistan kurdum ve orada aslında gelecekte neler yaşayabileceğimizi, nelerin tekerrür edebileceğini anlattım. Ve benim ana kahramanlarım kadındı. Arzela bir karagül. Hep bu soruluyor. Arzela Halfeti'de yetişen, doğal olarak aslında bir tek Halfeti'de yetişen özel bir karagül. Çok özel araştırmalarla ismine ulaşmıştım ve bir kadın karaktere verdim adı. Diğerleri de kadın öyküleri. Dersim'in kayıp kızlarını yazdım mesela bir kahraman üzerinden. 1915 yılında biz Ermeni katliamından sürekli bahsediyoruz ama bir de çok ciddi bir Süryani katliamı işlendi ve ben Ninive'nin hayat öyküsü üzerinden bir Süryani katliamına atıfta bulundum. Devlet tecavüzlerini anlattım tekrar. Bu toplumda devlet tecavüzü dışındaki diğer tecavüzleri anlattım. Mesela bir ensest vakasını anlattım. Yine bir öğretmenin Kürdistan'a gelip Kürdistan ve Kürt hakikatini görüşünü ve ona tanıklık edişini anlattım. Yine geçmişe dayanırsak köy boşaltmalar döneminde hayatları mahvolmuş bir insanın, bir kahramanın hayatını anlattım. Böyle böyle hep kadın hikayeleri oldu ve bu kadınlar hepsi bir araya gelip Arzela'yı oluşturdu.
Peki Meral, bundan sonra neler var çıkınında?
Çıkınımda birkaç şey var. Öncelikle ben ilk kez bir Kürtçe eser bitirmek üzereyim. Bir novela yazıyorum Kürtçe ve korkunç heyecanlıyım. Birkaç ay sonra umarım toparlanma sürecine girer. Bu benim en büyük hayalimdi. Çok uzun yıllardır çalışıyorum. Sonra 2016'da, pardon 2006'da 28 Ekim olayları sırasında öldürülen İlyas Aktaş'ın hayatını anlattım. Nisan Kızılı diye bir romanım var. Çıkınımda o var. Çıkınımda yeni bir şiir dosyam var. Kavimler Toplamı Yokluk. Çıkınımda aslında böyle böyle birçok şey var ve olmaya devam edecek.
Peki Meral, buradan kadınlara yazmak isteyen, şiir yazan ya da küçük küçük denemeler yapan, öyküler yazan kadınlara ya da yazmak isteyenlere neler söylemek istersin?
Ben hep söylüyorum, lütfen eğer bunu yürekten istiyorlarsa hiçbir engel tanımasınlar. Çünkü biz engelleri aşarken çok daha güçleniyoruz ve çok daha dirençli ve zafere bir adım daha yaklaşıyoruz. Birileri bizi anlamayacak diye düşünmesinler. Bizi anlayacak birileri mutlaka çıkıyor. Çünkü ben kendimde bunu gördüm. Birçok dile çevrildi mesela yazdıklarım. Onlar da bunu başarabilirler. Biz Kürt kadınları o kadar güçlüyüz ki, biz Kürt kadınları o kadar büyük bir okyanus barındırıyoruz ki yüreğimizde, zihnimizde. Biz çok güçlüyüz, biz çok başarılıyız aslında. Yeryüzüne ve dünyaya, diğer halklara da bunu göstermemiz gerekiyor. Bizim çok fazla hikayemiz var yeryüzüne duyurmamız gereken. Çünkü biz umudun kendisiyiz, yaşamın kendisiyiz. Ve şunu söylüyorum, ve bizler birbirimize aslında domino etkisi yaratmak zorundayız. Biz kadınlar, bakın biz buradayız. Çok fazla bizi yenmeye çalıştılar ama ben küçücük bir örneğim. Havaya salınmış bir toz zerresiyim. Sizlerle birlikte büyüyeceğiz. Sizi bekliyoruz.
Peki Meral, son olarak buradan bir şiir okumanı isteyeceğim senden. Ekin Van'ı izleyicilerimiz de mutlaka hatırlayacaktır. Hepimiz hatırlıyoruz. Ekin Van için bir şiir yazmıştın. O şiiri buradan bize son olarak okuyabilir misin?
Elbette sevgili Ekin'i de saygıyla ve minnetle anıyoruz. Ekin, bedenin ki yağmalanmış ülkemin serin yaylalarıdır. Göğsünden sızan kan değildir, inancı emzirir teninin süt beyazı. Ah Ekin, ne bilsin barbarlar, bilmez onlar. Kirli salyaları akarken sen umut olursun gün ışığına. Yüzünün deltaları uzanırken öyle usul, yarını arşınlar uyuyan gözlerin. Ah Ekin, sen ki ertelenmiş takvimlerin kızıl bahçe gülü. İnan boy verecek inancın körpe kızlarımızın dudaklarında. Dillenecekler hep bir ağızdan. Biz kutsayanız seni ey ülkem. Bedenimiz öfkemizdir. Bilsinler o barbarlar. Utanç pes etmektir. Çıplak bedenin direncimizdir.
Teşekkürler Meral. Sesine, kalemine sağlık.
Ben
Katkıların için sağ ol. Başarı ve üretkenlik seninle olsun. Hoşça kal.
tekrar teşekkür ediyorum. Herkesi yeniden selamlıyorum. Hoşça kalın.
Sağ ol.